Arkadaşlar merhaba. Bugün karın çalışması yapacağız. Her seviyeye uygun olması için şu şekilde tasarladım. Şimdi genel olarak sırt üstü yatıp çalışıyor olacağız. Hareketler arasında da mesela bir çalışma yaptık, bir karın için bir çalışma yaptık. Ondan sonra 20 saniye boyunca dirseklerin üstüne gelip sopayı tutacağız ya da orada dizleri koltuk altına çekiyor olacağız. Eğer o kısımlar sizi zorlarsa sadece sırt üstü yaptıklarımızı hayata geçirseniz bile iyi bir çalışma olacak. Ama eğer üstüne koymak istiyorsanız o aralara da sopayı ekleyerek ya da dizleri çekerek etkiyi arttırabilirsiniz. O sopa kısmında da 2 hatta 3 farklı seçeneğimiz olacak. Ya sadece dirsek üstünde sabit kalabilirsiniz. Sağ dizi sağ koltuk altına, solu sola çekecek şekilde yapabilirsiniz. Ya da dizleri çaprazlara çekerek yaparak etkiyi daha da arttırabilirsiniz. Zaten akış sırasında göreceksiniz nasıl yapacağımızı. Şimdi en başta sırt üstü yatarak başlayabiliriz. Geliyorum. Ayak tabanlarımı yere koydum. Dizler bükülü. Önce birkaç tur şöyle ayaklarım yerdeyken belin hafif kavisi var ya, çukuru, orayı doldurarak başlıyorum. Belimi iyice yere doğru bastırıyorum. Ondan sonra serbest bırakıyorum. Tekrar aynı şekilde beli bastırıyorum. Güçlü bir itiş olsun bu. Her seferinde serbest bırakın. Devam ettirin bunu bir yandan. Her seferinde iyice belimi yere itiyorum. Eğer beli yere çok itiyorsanız bu hafif kalçayı yerden hafifleten, hatta yükselten bir eyleme dönüşebilir. Doğru, zaten aynen öyle bir eylem. Bir yandan da karın kaslarınızın aktifleştiğini hissedeceksiniz. Beli yere bastırdığınız noktada buradaki aktifliği hissedebilirsiniz. 2-3 tane daha devam ettirin. Bastırıyorum belimi yere. Serbest bıraktım. 2 tane daha. Gene basıyorum. Bırakıyorum. Son bir tane aynı şekilde beli yere bastır ve bırak. Güzel. Şimdi bacaklarımın ikisini birden yukarı tavana doğru uzatıyorum. Buradayken başım yerde, eller yerde. Sağ bacakla başlıyorum. Nefes alışla bacağı aşağı indirdim. Nefes verişle yükseltiyorum. Tekrar alışla açıl, verişle 2. Devam ettirin bunu. 3. Mümkün olduğu kadar bacakları düz tutmaya çalışıyorum. Ve özellikle sağ bacağım aşağı inerken solda onunla beraber hafif aşağı gelmek istiyor. Mümkün olduğu kadar onları olduğu, daha doğrusu sabit olan bacağı olduğu yerde tutmaya çalışın. Son 2 tane. Son bir tane. Sonra da diğer bacak nefes alışla açıldım. Verişle 1. Burada da aynı şekilde sağ bacağımı sabit tutmaya çalışıyorum. 2. Ve gene mümkün olduğu kadar bacakları düz tutun. Bu tabii ki biraz bacak arkası açıklığıyla da alakalı. Hafif bükülmek istiyorsa çok bir sakıncası yok. Elimizden geldiğince düzleştirmeye çalışıyoruz.
Son iki tane. Son bir tane. Şimdi burayı bitirdim. Dediğim gibi isteyen burada dinlenebilir. Rahat olan dirseklerin üstüne gelip bu kısımları 20 saniye yaptıracağım. Sadece sabit kalabilirsin veya bir sağ dizi, bir sol dizi çekecek şekilde biraz daha burada etki arttırabilirsin. Bir sonraki turda da çaprazlara çekerek yapabilirsiniz. Bir sağı çekiyorum, bir solu. Kalçayı çok yükseltmemeye çalışın mümkün olduğu kadar omuz hizasında. Tabii ki dizi çekerken biraz yükseliyor. Olabildiğince aşağıda tutun. Son bir ve geliyorum tekrar aynı şekilde sırt üstü yatıyorum. Her sırt üstü dönüşte de bacakları kaldırıp 10 tane ufak kalçayı kaldır indir yapacağız. Yükselt, bırak. 2, 3, küçük küçük, 4, gene olabildiğince bacaklar düz, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Güzel. Kısa bir soluklanıyorum burada, iki nefes. Genel olarak seri bu şekilde olacak. Dediğim gibi sırt üstü hareketten sonra sopaya geçiş seni zorluyorsa orada sırt üstü kalabilirsin. Veya mesela bir tur yapar, bir tur yapmazsın. Veya dediğim gibi sadece sabit tutarsın, dizleri çekmezsin. Ne şekilde zorlaştırmak istersen. Şimdi iki bacağı birden tavana doğru yükseltin tekrar. İkisini birden nefes alışla açıyorum. Nefes verişle kalçayı yerden yükselterek kaldırıyorum. Alışla açıl, verişle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son bir tane, 10 ve aynı şekilde gel dirseklerin üstüne. Yerleş sopaya. Sabit kalabilirsin, dizi çekebilirsin ya da çaprazlara çekebilirsin bu sefer de etkiyi biraz daha arttırmak istiyorsan. Burada diziniz kolunuza değmeyebilir ama mümkün olduğu kadar değdirecek gibi çekmeye çalışın. Olabildiğince dizle öne gelin. Bu hafif omuzun da öne gelmesini sağlıyor. Aynı zamanda ufak bir omuz çalışması da eklemiş oluyoruz üstüne. Son birer tur daha iki tarafa. Sonrasında tekrar geliyorum. Sırt üstü yatıyorum. Yine her dönüşte yapacağımız gibi bacakları kaldırıp küçük küçük 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunun sonuna kısa bir soluklanıyorum. Birkaç nefes. Tabii ki ihtiyacınız olursa biraz daha uzun dinlenebilirsiniz. Sonra tekrar iki bacağı birden yükselttim. Bir bacağımı yere kadar indiriyorum. Değdirmiyorum. Çok zorlarsa dizi karnına çekebilirsin. Bu bacak sabit. Bu bacakla devam ediyorum. Nefes alışla açıl. Verişle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı şekilde sağ bacağı aşağı indirdim. Sol bacağı yükseltiyorum. Düzleştirdim iki bacağı birden devam ediyorum. Alışla açıldım. Verişle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son bir tane. 10 ve aynı şekilde geliyorum öne. Dirseklerimi yerleştirdim mata. Sopadayım. Gene ister sabit kalın, ister dizleri çekerek. Sonra tekrar sırt üstü geldim. Kaldırıyorum bacakları. Gene küçük küçük 10 tane daha. Kalçayı kaldır indir. Başladım. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve kısa bir soluklan. Sonra tekrar bacaklarımı tavana doğru yükseltiyorum. Şimdi burada şöyle yapacağız. Bir bacağımı biraz aşağı indiriyorum. Bir V harfi gibi yaptım bacakları. Burada hareket sırasında V'yi bozmuyoruz, tamam mı? Aynı bu şekilde kalıyor. Aralarındaki mesafe, bacakların arası kapanmak isteyecek. Mümkün olduğu kadar aynı seviyede tutun. Gene sırt üstü geldim. Kalçamı ve sırtımın ortasını yerden yükseltiyorum bacakları geriye götürerek. 1. Bacaklar hep aynı mesafede. 2. Ve olabildiğince düz kullanın gene. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bacak değiştiriyorum. Aynı şekilde diğer bacağı aşağı aldım. Öbür bacağı kendime yaklaştırdım. Bir 10 tane daha. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve geldim öne tekrar. Aynı şekilde dizlerimi üzerine geliyorum. Dirseklerimi yerleştiriyorum mata. Sopaya yükseliyorum. Hangi versiyonu yapmak isterseniz gene dizleri çekebilirsiniz.
Tekrar geldim dizlerin üstüne. Yatıyorum sırt üstü. Kaldırdım bacakları. Aynı şekilde küçük küçük kalçayı kaldır indir. 9, 10 ve kısa bir soluklan. Son iki tur kaldı. Şimdi bir şey daha yapacağız. Araya sopa. Sonra bir tur daha yapıp sopayla bitireceğiz. Şimdi bu sefer dizleri karnıma çekiyorum. Topuklar kalçaya yakın. Hareket sırasında topukları olabildiğince kalçadan uzaklaştırmamaya çalışın. Biraz böyle yükselmek isteyecek ayaklar. Olabildiğince yakın tutun. Ellerim yerde. Dizlerimi göğsüme doğru çekip gene bir önceki harekette yaptığım gibi kalçamı ve sırtımı yerden kaldırıyorum. Hadi başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son bir tane 10 ve şimdi önüne şunu ekleyeceğim. Bacaklarımı düz bir şekilde öne doğru uzatıyorum. Çektiğimde gene kalçayı yerden kaldırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve geldim tekrar. Bir tane daha sopa. Dirseklerin üstündeyim. Yine sabit tutabilir ya da dizleri çekebilirsiniz. Sonra tekrar sırt üstü geliyorum tamamlayıp. Bacakları kaldırdım. 10 tane daha küçük küçük. 10, 9, 8. Hafif elden yardım alabilirsiniz bunu yaparken. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kısa bir soluklanın. Son bir hareket daha yapacağız. Sonra bir sopa daha. Ondan sonra da bitireceğiz.
Bacakları tekrar yukarı doğru uzatıyorum. Şöyle biraz bacak arkalarından tutup kendimi yükselttim. Olabildiğince bacaklar düz. Ellerimle tavana doğru uzuyorum. Ayak parmaklarınız olmasın hedef. Tavana hedefleyin. O yüzden parmakları çok kendinize çekmenize gerek yok. Yere dik kalsa yeter. Ellerle uzadım. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kal 10. da yukarıda. 9, 8, 7, yüksel iyice. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kısa bir soluklanın. Buna benzer bir şey daha yapacağız. Sonra bu kısmı bitireceğiz. Aynı şekilde kaldırıyorum bacakları. Üst bedenle yükseldim. Ellerle öne uzuyorum. Aynısı burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tut gene 10. da. 10, 9, 8, yüksel iyice 7, 6, yüksel 5, 4, 3, 2, 1. Bıraktım. Geliyorum dirseklerin üstüne son bir tur. Ve başladık. Sonra da bırakıp dizlerin üstüne geliyorum. Burada istediğiniz gibi gevşeyebilirsiniz. Çocuk duruşuna gelebilirsiniz biraz. Genel olarak şu şekilde çocuk duruşuna gelebilirsiniz. Genel olarak karın çalışmalarından sonra ufak bir geri eğilme yapmak, karnı uzatmak iyi olacaktır, etkili olacaktır. Buna yönelik videolarımız da zaten mevcut.